Aşkımız verirken en son nefesi, yıkıldı gönlümün
Açacağım. Akşama bir söz baba.
Sırtımdan sanki bir bıçak
Boş ver yıllarca gördüğün rüyalara, heves edip düşme beklenice yollara. Bırak yaşanmış ne varsa geçen zamana, aradığın deli aşkı bul benimle.
Ya! <laughs> Baba bir marş verin omuza.
Verdim.
Haydi bakalım. <laughs> Yak baba, Roma'yı da yak hadi. <laughs> Okan'cığım.